Celvetimin halveti mi? Ha, halveti buradaymış.
Gönüle bak. Gönlü bilen gibi.
Celvet.
Onlar geçti. Ali Sever var şimdi.
Aynen.
Kaan. Başlar. Onun için burada yer verdik zaten padişahlarımız. Çünkü on altı şehzadeden sadece yedisi tahta çıkabilmiştir. Sağdan başlar Fatih Sultan Mehmet'in babasıyla bu şekilde devam eder.
Evet.
Görmüş olduğunuz tüm objelerimiz birebir replikadır. Topkapı Sarayı'nda orijinalleri mevcuttur.
Biz birebir kopyalarını yapabilen ustaları bulduk.
Kopyalarının değil mi?
Aynen.
Evet.
Evet, onlara yaptırdık. Birebir orijinallerine yakın eserleri görüyorsunuz.
Bunu böyle yaparsın, oldu mu?
Aynen.
Yine odamızda ve tüm binamızda halılarımız orijinaldir.
Ben sana bütün
Aksaray Taşpınar halısı. seksen ila yüz on yıla kadar el dokuma, kök boyayla yapılmış çok özel halılarımızdır. İnceliği anlamında, dokuması anlamında. Bu odamızda böyle bir kompozisyona yer verdik bu anlamda. Sağdan başlar. Duvar yazılarımız da mevcut zaten. Burada mesela görmüş olduğunuz Fatih Sultan Mehmet'in rivayet olarak İstanbul'a giriş, İstanbul fethi sırasında üzerinde bulun, bulunduğu düşünülen kılıcını görüyorsunuz.
Evet. Tabii.
Orijinal uzunluğu ve ağırlığı, replikası tabii ki.
Orijinal mi? Ha, replikalı. Evet.
Orijinali yine Topkapı Sarayı'nda.
Aynen.
Bu şekilde birebir yer verdik. Özelliği zaten başta Yunus Emre'nin biliyoruz bu anlamda.
Evet.
Öncelikle de ilk Türk şairidir. Hani çok fazla bilinmese de bu anlamda da çok özel bir yanı vardır Yunus Emre'nin ki güzel ahlakı zaten tartışılmaz. Tabii onların e, bu an, bu yoldaki e, içtenliğinin kırıntısını anlasak bize yeter zaten. Onun için okumaya çalışıyoruz. Tapduk Emre hocasının yanında ondan saygıyla eğilmiş şekilde duruyor. Bakın kompozisyonu öyle
Evet.
Evet.
göstermiş olduk. Burada dervişlerimizin kullanmış olduğu araç ve gereçleri görüyorsunuz. İşte keşkülü fukara dediğimiz şu kap yemek kabıdır.
Keşke. Hı hı.
Fakir kabı anlamına gelir zaten, Farsçadan gelen bir kelime.
Aynen.
Yemek kabıdır. Boyunlarını asarak yemeklerini yerler. Herhangi bir rızk dökülüp işte ziyan olmasın ya da işte hemen yemeğini yiyip ibadetine devam etsin.
İbadet.
Çünkü dünyevi işler onun için ikinci planda.
İkinci aynen.
Yani dervişlik mertebesine ulaşmak tasavvufta zaten bu tek yol Allah yoludur. Bu anlamda yapmış oldukları ibadetler ve güzel ahlak en önemlisi. Yani onun yanında, İslamiyet'in yanında güzel ahlakla ilgili bilgilendirme vermeleri çok özel zaten. Dervişlerimiz bu anlamda başta Yunus Emre'nin zaten ve hocalarının. Burada mütteka denilen bakın ortadaki şu şekilde olan çene altına konuluyor.
Evet.
O an ibadet sırasında uyku geldiği an o çene destek yaparak uykuyu geriye alıyor. Çünkü ibadet yarıda kalmasın. Çünkü sürekli ibadet halinde oldukları için öyle bir çözüm bulmuşlar ve ibadetleri arada kesilmemesi için.
Kalmasın.
Normal günlük hayatta kullandığı malzemeler diğerleri.
Evet.
Arkada Tacı Şerifleri görüyoruz. Bakın on üçüncü yüzyıldan bu yana on üç adet Tacı Şerifimiz var.
Taç, evet.
Bugüne kadar gelmiş. Yine tasavvufta, tasavvuf yol demek tabii bildiğiniz üzere.
Aynen.
Ha, bu yolda farklı şekilde ama yol aynı. Allah katında, Allah sevgisinde yapılan hizmetlerle ilgili ve inanış ve ibadetlerle ilgili. Hepsinin farklı bir yolu var tabii bu ibadet yapı şekillerinde. Günümüze kadar gelenleri zaten isimleri de biliyoruz bu anlamda. Bu odamız da bu şekilde.
Evet.
Evet.
Çok güzel. Çok güzel.
Çok kıymetli.
Parti Pehlivan cezaevi müdürü müdür?
Tabii tabii şöyle Makedonya'dan zaten e, Kem- Mustafa Kemal Atatürk de oradan arkadaşlar zaten. Makedonya'dan sonra orada bildiğiniz evet parti pehlivanmış zaten. Pehlivanlık yaparmış. Parti lakabı da hepsini kazanırmış.
Evet.
O, o Makedonya'da her kazandıktan sonra kazanana parti denmiş. Bu partiyi de aldı, bu partiyi de aldı diye.
Aynen, tamam, parti,
Ondan sonra parti pehlivan
Siyasi parti değil,
Siyasi parti değil, tamam.
lakabını alıyor.
Niye Mustafa aynıdır? İkimizin onlar.
Mustafa. Herkes tekmil versin orada, adını soyadını, numarasını söylesin.
Ahmet'in enerji ihtiyacı var ya.
Hadi buradan başlayalım.
Evet. Şöyle adını. Video çek arkadaş. Ad soyad.
Nevzat Akbaş.
Mustafa Özkan.
Mustafa Özkan. Galip Kaya.
Süleyman Kul.
Kendini söyle.
Ali Özbay.
Süleyman Kahramanlar dört yüz yirmi dört Metal İşleri Bölümü.
Yok. Ben başkası dedim. Ağaç
Tam tekmil oldu. Bir Ali Sever.
Unuttu numaranı sen.
Herkes doksan ya. sekiz yüz otuz üç. doksan oturur ben numarası.
Karıştırma ya.
Başkan.
Başkan.
Yok ben takdim edeyim. dört yüz yirmi bir.
dört yüz bir. dört yüz bir.
Niye ya girdiler gittim ya?
kırk bir sene önceki öğrencilerin öğretmeni Erol Savcı.
Evet. Şimdi böyle geç, evet. Arkadaşlar Süleyman böyle geçsin de.
Şöyle.
Evet. İsmini sor hocam. Cemal Pek.
Cemal Pekgür. Söylesene Cemal Pekgür.
Cemal Pekgür.
Oh maşallah. Tamam tamam hocam. Olsun. Üzülme hocam. Üzülme.
Sağ olun.
iki yüz otuz dört Güldeniz Tekin.
iki yüz seksen iki Mehmet. Evet. E bir de başkanlık yaptı ya ondan sonra.
Ramazan Okçular numara burada.
Mehmet Özçeler.
Özçeler.
Şimdi esas şey
Sen de şey
Elleri titriyor ya.
He? Evet. Sen şeyi hangi şey?
İbrahim Tüysüz Teknik Liseye geçenlerden metal işleri.
Var var.
Sigara mı? Pro, bak, bak, bak.
Ahmet Türk yedi yüz doksan beş metal işleri. Bir sene okudu ayrıldı. İkiye geçtim on beş Nevzat.
Kaya. Galip Kaya'nın kardeşi.
Ama ikiye geçmiştim ben.
sekiz yüz otuz üç Ertemel Uşaklı Metal İşleri Bölümü.
Işık almıyor şöyle.
Almıyor mu?
Tamam şöyle gel, şöyle gel, ışık almıyor.
Dur alma sigara çekme lan şunu.
Ama biz yediyiz, bitirmedik. Şey, Mustafa.
Seni mi?
Kaldırma.
Süleyman Kurt, metal işleri yüz kırk beş.